Eğitim Engel Tanımaz platformunun YouTube kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, platformumuzun en güncel videolarından hemen haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve daha çok kişiye ulaşmamız için çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Platformumuz hakkında daha çok bilgi almak ve hizmetlerimize ulaşmak için egitimengeltanimaz et gmail nokta com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. İş görüşmesinde ilk izlenim, duruş, davranış ve iletişim. bir. İlk izlenim nedir ve neden önemlidir? Tanım. İlk izlenim, bir kişiyle ilk karşılaştığımızda zihnimizde oluşan hızlı değerlendirmedir. Bu değerlendirme genellikle birkaç saniye içinde oluşur ve kişinin dış görünüşü, konuşma tarzı, jest ve mimikleri gibi unsurlar etkili olur. Örnek bir. Bir iş görüşmesine takım elbiseyle gelen, tokalaşırken göz teması kuran bir aday çoğu zaman güvenilir ve profesyonel algılanır. Örnek iki. Aynı görüşmede dağınık giyimli, başı öne eğik konuşan bir birey, potansiyeli olsa bile özgüvensiz olarak değerlendirilebilir. Özel gereksinimli birey bağlamında, görme engelli bir bireyin dik durması, tokalaşırken kendini tanıtması, iletişimde açık ve net olması güçlü bir ilk izlenim oluşturabilir. Bu noktada fiziksel engeller değil, iletişim biçimi belirleyicidir. iki. Duruş, beden dilinin ilk temsilcisi. Tanım. Duruş, bedenin ayakta veya otururken aldığı pozisyondur, beden dilinin temelidir ve güven, ilgi, kararlılık gibi duyguları iletmede rol oynar. Örnek bir. Omuzları geride, dik duran bir birey kendine güvenli bir izlenim verir. Örnek iki. Kambur duran, elleriyle oynayan biri gergin veya ilgisiz görünebilir. Adım adım. bir. Dik durun, omuzlar geride olsun. iki. Ellerinizi cebinize koymak yerine açıkta tutun. üç. Göz hizasında durmaya çalışın. Örnek, tekerlekli sandalye kullanan biri, duruşunu yüz ifadesiyle ve beden dengesini sağlayarak destekleyebilir. üç. Giyim ve kişisel bakımın rolü. Tanım. Giyim, bireyin kendini nasıl sunduğunu gösterir, temizlik ve bakım ise öz saygının bir göstergesidir. Örnek bir. Temiz ve ütülü kıyafetler giyen bir aday, işe ve görüşmeye verdiği önemi gösterir. Örnek iki. Parfümü aşırıya kaçırmak veya kıyafette abartıya gitmek olumsuz bir izlenim oluşturabilir. Adım adım. bir. Görüşme yerine ve pozisyona uygun kıyafet seçin. iki. Temiz ve bakımlı olun. üç. Gözlük, baston gibi yardımcı araçları temiz ve düzenli tutun. Örnek, işitme cihazı kullanan bir birey, saç kesimini buna uygun yaptırarak cihazın profesyonelce yerleşmesini sağlayabilir. dört. Davranış, görgü kuralları ve nezaket. Tanım. Davranış, bireyin çevresine karşı sergilediği tutumdur. İş görüşmesinde saygılı, ölçülü ve dengeli davranış sergilemek esastır. Örnek bir. Görüşmecinin sözünü kesmeden dinlemek saygıyı gösterir. Örnek iki. Teşekkür etmek, görüşme sonunda el sıkışmak olumlu etki bırakır. Adım adım. bir. Girişte selam verin. iki. Görüşme boyunca söz kesmeyin. üç. Güler yüzlü olun. Örnek, otizm spektrumdaki bir birey, ezberlenmiş sosyal ifadelerle kendini ifade etmeye çalışarak görüşmeye hazırlanabilir.
beş. Etkili iletişim, açıklık ve netlik. Tanım: İletişim, duygu ve düşünceleri sözlü ya da sözsüz şekilde karşıya aktarma sürecidir. Örnek bir. Kısa ve öz yanıtlar veren biri, konulara hakim olduğunu gösterir. Örnek iki. Çok fazla detay vermek ya da dağınık konuşmak karışıklık yaratabilir. Adım adım. bir. Sorulara doğrudan ve açık cevap verin. iki. Göz teması kurmaya çalışın. üç. Konu dışına çıkmamaya dikkat edin. Örnek, işitme engelli biri, konuşması zor anlaşılırsa kısa notlarla destekleyici bir açıklama sunabilir. altı. Ses tonu ve konuşma hızı. Tanım: Ses tonu, konuşmamın duygu yoğunluğunu ve inandırıcılığını artırır, hız ise anlaşılabilirliği etkiler. Örnek bir. Kendinden emin bir ses tonu güven verir. Örnek iki. Çok hızlı konuşmak karşı tarafın anlamasını zorlaştırabilir. Adım adım. bir. Nefes kontrolüyle konuşma hızınızı dengeleyin. iki. Tonlamaları vurgulamak için cümle sonlarında hafifçe düşürün. üç. Gerektiğinde duraklayın. Örnek, kekemelik yaşayan bir birey, sunumuna yazılı notlar eşliğinde kısa nefes aralıkları ekleyerek konuşmasını yönetebilir. yedi. Göz teması ve mimikler. Tanım: Göz teması, iletişimde samimiyetin ve ilgililiğin göstergesidir, mimikler ise duyguların yüzle ifade edilmesidir. Örnek bir. Göz teması kurmak güven verir. Örnek iki. Alaycı gülümsemek veya yüzü ekşitmek olumsuz etki yaratır. Adım adım. bir. Göz temasını doğal şekilde sürdürün. iki. Mimiklerinizi abartmadan kullanın. üç. Tebessüm etmeye özen gösterin. Örnek, görme engelli biri, başını sesin geldiği yöne çevirerek karşısındaki kişiyi dinlediğini hissettirebilir. sekiz. Özgüvenli tutum ve kendini tanıtma. Tanım: Özgüven, bireyin kendi değerini bilmesi ve bunu dengeli biçimde dışa yansıtmasıdır. Örnek bir. Bu alanda iki yıllık deneyimim var ve sonuç odaklıyım, demek özgüvenli bir ifadedir. Örnek iki. Ama, yani, aslında gibi kelimelere çok başvurmak tereddütlü görünmeye yol açabilir. Adım adım. bir. Güçlü yönlerinizi vurgulayın. iki. Başarı örneklerinizi net şekilde sunun. üç. Kendi sınırlarınızı da dürüstçe belirtin. Örnek, dikkat eksikliği olan biri, odaklanmakta zorlanırım ama görevleri zamanlayarak tamamlarım diyebilir. dokuz. Yardımcı ekipman ve araç kullanımı. Tanım: Engeli olan bireylerin kullandığı araçlar, beyaz baston, işitme cihazı, tablet vesaire, iletişimi kolaylaştırmak ve bağımsızlığı sağlamak amacıyla kullanılır. Örnek bir. İşitme cihazı kullanarak görüşmeye katılan biri, iletişimden kopmadan katkı sağlar. Örnek iki. Beyaz baston kullanan biri kapıdan girişte kendini tanıtıp bastonunu kapının kenarına koyabilir. Adım adım. bir. Cihazlarınızı kontrol edin. iki. Gerektiğinde açıklama yapın. üç. Yardım istemekten çekinmeyin. on. Uyum sağlama ve esneklik. Tanım: Uyum sağlama, ortama ve duruma göre davranış ve iletişim biçimini esnetme yeteneğidir. Örnek bir. Görüşmede teknik konuya geçilince bilgi sunum tarzını değiştirmek esneklik göstergesidir. Örnek iki. Görüşmeci sessizse sizin de daha dengeli bir iletişim kurmanız uyum sağlar. Adım adım. bir. Karşınızdaki kişiyi gözlemleyin. iki. İletişim tarzını analiz edin. üç. Ortama göre esneklik gösterin. Test soruları. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi ilk izlenimi olumlu etkileyen bir unsurdur?
A. Göz devirmek. B. Sert bakmak. C. Güler yüzlü olmak. D. Sürekli konuşmak. E. Konuşmadan oturmak. Doğru cevap C. Açıklama: güler yüzlü olmak karşıya olumlu bir enerji verir ve samimi bir ilk izlenim oluşturur. Soru iki. Görme engelli birey için görüşmede etkili duruş nasıl sağlanabilir? A. Göz temasını tamamen yok saymak. B. Başını karşısındaki kişinin yönüne çevirmek. C. Sürekli sağa sola dönmek. D. Konuşurken aşağı bakmak. E. Ellerini gizlemek. Doğru cevap B. Açıklama: başın sesin geldiği yöne çevrilmesi, dinleme eylemini destekler ve etkili bir iletişim sağlar. Soru üç. İşitme engelli bir bireyin görüşme sırasında iletişim sorununu aşmak için hangisi doğrudur? A. Hiç konuşmamak. B. Sürekli yazı ile iletişim kurmak. C. Yüzünü başka yöne çevirmek. D. Gerekli yerde kısa yazılı destek sunmak. E. Sadece jestlerle anlatmak. Doğru cevap D. Açıklama: konuşma sırasında kısa notlarla desteklemek hem iletişimi sürdürür hem de açıklık sağlar. Kapsamlı özet. İş görüşmelerinde ilk izlenim, başarıyı etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Duruş, davranış, ses tonu, göz teması ve iletişim tarzı gibi unsurlar, adayın profesyonelliğini ve özgüvenini yansıtır. Özel gereksinimli bireyler için bu süreç, engellerin değil, iletişim ve sunum becerilerinin öne çıktığı bir alan olmalıdır. Yardımcı araçlar. Kişisel farkındalık ve özgüvenli bir tutumla birlikte herkes iş görüşmesinde güçlü bir izlenim bırakabilir. Tüm bireyler için önemli olan şey, kendini doğru ifade edebilmek ve samimiyetle süreci yönetebilmektir.